Elektrikli scooter firması sahibi Oğuz Alper Öktem sosyal medya hesabı üzerinden bir video paylaştı. Taksiciler Odası Başkanı Eyüp Aksu'nun onu ve ailesini tehdit ettiğini ileri sürdü. Öktem'in iddiasına göre fitili ateşleyen, aynı yöne birden fazla kişinin tek araçla gitmesini sağlayan uygulamayı kullanıma açması oldu. Suçlamaların odağındaki Taksiciler Odası Başkanı Eyüp Aksu da konuştu. Bakalım taraflar neler söyledi.
İstanbul sizin yüzünüzden mağdur. İnsanlar taksi bulamadığı için karısını doğum için hastaneye götüremiyor. Çocuklar taksi bulamadığı için ÖSS'yi kaçırıyorlar.
Elektrikli scooter firması sahibiyle Taksiciler Odası Başkanı'nı karşı karşıya getiren tehdit iddiası oldu. Elektrikli scooter kiralama uygulamasının CEO'su Oğuz Alper Öktem sosyal medya hesabından yaptığı bir açıklamada İstanbul Taksiciler Odası Başkanı Eyüp Aksu'nun kendisini ve ailesini tehdit ettiğini söyledi. Bu iddia sosyal medyada büyük yankı buldu, tepki sesleri yükseldi.
Sen kimsenin ailesini tehdit edemezsin. O kırmızı çizgiyi geçemezsin.
Konu artık yargıda.
İstanbul Taksiciler Odası Başkanı Eyüp Aksu ise Öktem'in bu iddialarını reddetti. Hatta kendisine iftira atıldığını, bu yüzden de savcılığa başvurup işlem başlattığını söyledi.
Biz kimseyi tehdit etmeyiz, haddimizi biliriz. Biz o şahsı ben tanımıyorum, hiç görüşmedim. Asılsız bir iftira. Hukukçularımız bugün adliyede Cumhuriyet Savcılığına bu video paylaşımıyla alakalı suç duyurusunda bulundular.
İddia o ki tartışmanın fitili elektrikli scooter şirketinin aynı yöne birden fazla kişinin tek araçla gitmesini sağlayan uygulamayı kullanıma açmasıyla ateşlendi.
İnsanların hatır taşımacılığı yapabilmesi için, ki bu Karayolları Kanunu'nda var, bir teknolojik altyapı sunuyoruz. Boğaz köprülerinden geçen arabaların %52'si tek şoförle geçiyor. Yani bu arabaların sadece 1/3'ünün birkaç kişiyle olduğunu düşündüğünüz zaman İstanbul'daki trafik neredeyse %70 azalıyor, otopark problemi %90 azalıyor. Biz bu şehir için çalışıyoruz ve bunları yaşıyoruz.
Eyüp Aksu ise bu uygulamanın korsan taşımacılık olduğunu savunuyor.
Korsan taşımacılık yaptığı aşikar ortada. Bakanlıklardan izin almadı. Bu firmanın internet erişiminin kesilmesiyle alakalı talepte bulunduktan sonra bu şahıs böyle bir iftira ve yalan video çekimi yaparak hakkımızda böyle bir asılsız iddiada bulundu.
Taksiciler Odası uygulamanın kapatılması talebiyle hukuki süreç başlattı. Taraflar arasındaki anlaşmazlık yargıya taşınacak. Son sözü ise mahkeme söyleyecek.
Bu işin çözümü için bırak kariyerimi, kellemi ortaya koydum. Hodri meydan.